Eşref Rüya beşinci bölüm fragmanı, dizinin temposunu artıran heyecan verici gelişmeleri gözler önüne seriyor. Fragmanda, Kadir Bey'in Eşref'e karşı hamle yapmak için Çiğdem'le işbirliği yapma planı öne çıkıyor. Kadir Bey'in desteğini arkasına alan Çiğdem, Eşref'i tutuklatmak adına büyük bir fırsat yakalamaya çalışıyor. Öte yandan, Eşref'in Nisan'ın ihanet ettiğini düşünmesi, olayları iyice karmaşık hale getiriyor. Yaşanan yanlış anlaşılmalar karakterler arasında tansiyonu yükseltirken, izleyiciyi etkisi altına alacak çarpıcı bir bölüm bizleri bekliyor. Dizide başrolleri, usta oyuncu Çağatay Ulusoy ve başarılı oyuncu Demet Özdemir paylaşıyor. Ulusoy, suç dünyasının merkezinde yer alan ancak içten içe huzur arayan Eşref karakterine hayat verirken, Özdemir ise müzikle iç içe bir yaşam süren genç sanatçı Nisan'ı canlandırıyor. Senaryosunu Ethem Özışık ve Lokman Maral'ın kaleme aldığı dizinin yönetmenliğini Uluç Bayraktar üstleniyor. Yapımcılığını ise Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın gerçekleştirdiği yapım, Team B Productions imzası taşıyor.